Şimdi bir yerden iniyoruz galiba. Hiç gelmedim bir yerler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda burada başlatıyorum mecbur. Acayip yoruldum. Arkalardan gidiyorum. Öndeler. Bugün de böyle N T B tarzı video çekeyim dedim. Direkt çıkalım yukarı. İnişte açacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle bir kumlu taşlı bir yola girdik. Oh, geride kaldım. İbo gitti aramızda. Buradan iniyoruz değil mi? Boşa inmiş olmayayım da. Oğlum çok dik lan. Arkadaşlar dal girdi. Burada her şey olabiliyor. İnşallah bayağı uzaklaşmadılar. Daha doğrusu kaybetmem inşallah. Hem telefon çekmiyor. Geri dönmek zorunda olursam bu kadar yol aşağı ineceğim tekrar. Hayır, yukarı, eve yukarı çıkacağım pardon. Yolu ezberimde, aklımda tuttum. Çok dik ama ya. Oğlum çok dik lan. Fren kayıyor lastik. Düşüyordum. Çok hoplatıyor taşlar. Oradalar, seslerini duyuyorum. Beyler neredesiniz?
Dereden düz gel yukarı. Sesini doğru takip et.
Dereden mi geçeyim yoksa devam edeyim? Heh, gördüm. Buradan çıkıyoruz herhalde. Bunlar çok batıyor ya. Eğlenceli ama. İnşallah.
Beyler. Doğru. Yukarı mı çıktınız? Tamam. Toprağa devam. Takip ediyorum toprağı. Arkadaşlar. Astımım olduğu için arkada kalıyorum. Astımım olmasa çok iyi olacak. Çok ter akıtıyorum. Hem kafamda kask var. Bu yüzden bir like hak ettim. Ee? Geliyorum.
Allah aşkına.
Oh.
Ay, ağaca giriyordum. Ben orada taşlar çok sektiriyor ya.
Hadi.
Bilerek yapıyorlar ama.
Hadi beyler devam.
He? Hadi. Tamam. Hocam taş olmaz. Buradan sonra güzel bir yer yok ya. Oğlum çok güzel lan. Şu an dehşet eğleniyorum.
Acayip yorucu lan. Telefon çekiyor. Telefona mesaj yağıyor. Oh.
Telefona mesaj yağıyor şu anda. İyi misin? Oğlum çok pis zıpladım lan. Rahat beş kilo verdim şu an. Akşam da alma seansı var. Oğlum lastik gömülüyor. Lan lan oğlum <laughs> hopluyorum. Çok pis zıplıyorum. Diğerleri bastı gitti lan. Hem kontrol de çok zor. Saçımı düzelteceğim, düzeltemiyorum yoldan kaynaklı. Düzelttim. Kaskın önünden saçım çıkıyor, gözümü kapatıyordu. Uuu, hopluyorum oğlum. Hoplayıver çekirge. Üstüme beyaz giydim ya. Lastiklere bak, C S jet oldu. BUKALEMUN mu?
Evet. Gel Uygar, kameradan izle.
Aga bu çok pis gevşemiş.
Bak gel gel kameradan bak, gel gel.
Tam benimki sağlam.
Uygar yaklaşma.
Zehirli olabilir, yapma.
Çok iyi lan.
Oğlum bu ne lan?
Oha anasını satayım.
Oğlum bu ne?
Rengini alacak mı şimdi bu?
Alır.
Dur ben de video çekeyim.
Poz ver.
<laughs>
Berat bunu paylaş bu arada, çok güzel çekiyorum şu an.
Poz ver.
Bana çekin bakayım.
Anasını satayım.
Berat bak bakayım bana bir fotoğraf çekeyim.
Gördün mü bak, bunda da bir nasip. Tırnakları batıyor mu? Abi çok iyi bir hayvan bu arada.
Gel parfümle öldürelim bunu.
Ay anan.
Ya.
Ne <laughs> öldürmesi oğlum bana? Harbiden.
İnce mi?
Ay <laughs>
Hmm.
İncem mi yavrum?
Kanka daha yukarı çıkmasın o.
ben senin içine girecektim.
Berat al Berat.
Beyler gelin benim şeyi sıkalım. Berat.
Dur dur geziyor Berat'ın sırtında, sakin ol. Abi renk değiştirse keşke ya. Mo mavi.
Değiştirecek şimdi bak bak mavi olacak mavi.
Mavi mavi yapar.
Sıçma lan belime.
Düşüyormuş bir de.
Sırtında bir tane sinek var.
<laughs>
Uygar gördün mü? Ben bu sandım Berat gösterdi ya, kaçacak gidecek sandım. Bir şey değil mi? Dehşet iyi bir hayvan.
Her
Gel.
Oğlum sal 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 serbest.
Sal harbiden sal sal.
Kanka bırak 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 artık.
Kanka çok iyi. Çok şey bir hayvan.
Kimin koluna koyayım?
Bana koyma bana.
Kanka böyle çok tropikal bir hayvan bu arada.
Bir dakika benim burayı böyle çekmem gerekiyor.
Beklesene bir inceleyeceğim.
Arkadaşlar.
Çok yaşlı bir şeye ben. Bir şey değil mi?
Telefon çalıyor ya.
Bu iyi ha.
Hemen kapat videoya gel.
Berat adam cebinden ne çıkardı?
Gel. Gel. Git.
Gel git. Lan düşüreceksin hayvanı.
Yok yok o düşmez. Çok sıkı tutunuyor şu an Berat'a.
Şunun eline bakalım nasıl tutunuyor.
Ben de gitsin mi? İki
Ha?
Düşer oğlum.
tekeri götüreyim mi?
<laughs>
Manyak düşer.
Arkanda sinek var şu an mesela.
Evet.
Görmüyor iki.
Görür ki.
Görmüyor.
Al çek.
Çok ters şu an. Versem zaman çekeyim mi?
Dur dur çekin.
Git. Atla.
Su atacağız şöyle.
Ha bak lotonun arkasındakine.
Onu ben elleyemem şu an. Çünkü niye?
Niye?
Hayvan zararım dokunmasın. Bulalım mı?
Kanka bu aşağı indir lan, düşüyor düşüyor düşüyor.
Kuyruğuna bak, kuyruğuna bak.
Şşt, dokunma, dil atar sana.
Atmaz.
İniyor.
Berat kolunu böyle düz yap. Berat kolunu düz yap lan, öyle değil.
Beyler verin bakayım.
Ya ne yapacaksın?
Ben de alacağım bunu.
Kanka sen
Şşt, git.
Ben eve götüreceğim.
atarsın.
Eve götür.
Fırlatırsın. Buradan eve kadar hayvan olur.
Satarım oğlum. O ne lan?
Oha!
O ne oğlum? <laughs> Diyor diyor.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Çok güzel gidiyor. Versene bir kamerayı. Başlat bana ver, başlat bana ver.
Bir dakika sal sal.
Şşt, yılan var mıdır lan? Tutayım mı?
Vardır tabii.
Baksak olur bu arada.
Tutayım mı? İki dakikada yılan bulur, akrep bulur getiririm size.
Ya nasıl bulacaksın?
Hiç gerek yok.
Sokmaz ki.
Hadi gidelim.
Berat, Berat abi. Benim şeyi sıkar mıyız?
Ne?
Şey, benim bu şey gevşemiş.
Gel bakalım. Bak. Tam sıkar oğlum.
Of acı ayağım acayip kaşındı ya.
Tut şunu, tut şunu.
Full sinek var arkamda.
Alyan'a ver.
Beyler hepimizin arkasında full sinek var.
Lastiklere bak.
Akrep bulmuş beyler, hemen gidip bakalım hemen.
Lan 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 lan. Çalı çatır çutur ediyor.
Akrep yok mu?
Bilmiyorum, çatır çutur ediyor dal şey içeride.
Gelin GoPro'yu sokarız.
<laughs> Kamerayı ne yapacağım?
Gidene kadar.
Bekle. Şu an Berat'ın bulduğu yılanın yanına gidiyoruz.
Kanka cidden çalıklardan çatır çutur.
Şimdi sinek çıkıyormuş.
Domuz çıkıyormuş, saldırıyormuş bize.
Aynen kanka.
Gel gel gel. Nerede o? Bak çatır çutur ediyor.
O içeride bir şey var lan. Yu- yuva gibi bir şey var içeride.
Cidden çatır çutur etti.
Çok en uzuna getir.
Bu ne lan? Örümcek, örümcek oğlum.
Aha, Uğur böceği buldum.
Kanka, buzlu, kanka git git git. Kanka zehirli örümcek var. O ağlar ne öyle?
Lan çek.
Nerede yılan?
Çek.
Yaklaştırma.
Oo, bakın. Bak bak ne buldum.
Ne buldun?
Uğur böceği. Bizim kertenkele şey nerede? O kalemun.
Berat ben hayvanat bahçesi.
Hadi görüşürüz. Şimdi gidiyoruz. Hemen ekipmanları takıyorum. Hızlı gidiyorlar çünkü. Hayat suyumuz da var. Hadi gidelim, let's go.
Kanka seri ol biraz.
Hadi let's go.
Bekle hocam.
Bekle adamın arkasından gideyim, adam bizi bulacağım ama.
Kaskı takmayı unuttum ya. Şeye. As. Oo, diken battı çok. Ne oldu lan? Köpeğe bir şey mi olmuş? Kediye. Aa köpek.
Ya şimdi mimara gelin.
Aa, oğlum Uygar bağırma oğlum, millet var burada şimdi seni darp edecekler.
Aç ağzı aç.
Ya mimara gelin.
Uygar bağırmasana oğlum.
Göbeğe bak göbeğe.
Yat yere.
Köpeği sevdiler. Sevdik. Gidiyoruz. Gene ben kaskı taktım, çıkarmıştım. Gene mi yukarı gidiyoruz lan?
Ha, camiye geldik. Ayaklarım bitti. Oh.
Kanka kamerana mı gireyim? Uy, uy.
Sen arkamda, sen arkamda ne yapıyorsun oğlum?
Dur dur geliyor geliyor. Arkadaş takılıyor şu an. Öyle. Uy, bak bu da gidiyordu, gördün mü?
Dur lan, sıra bende.
Geçen taraftar abi.
Ananı rüzgar çıktı. Çekil.
İn in.
Çekil, kamera çek.
Ben bunu full siyahını alacağım.
Çekeceğim ben, in.
Oğlum çocuk var ya. Ersoy. Ben bunu full siyahını alacağım. Ha? Ben bunu diyorum full.
Arkadaşlar şimdi benim astımım olduğu için bir daha çıkamıyorum. Onlar çıkıyor. Buradan geri dönüyoruz. Hem birebir alayım dedim vitesi. Arttırıcı janta girdi. Tabii yavaş gittiğim için fazla bir şey olmadı. Direkt fark ettim. Pitbull var şu arada. İnşallah atlamaz. Şurada. Balkonda. Ama en azından taşı gitmiş. Ben de camide bekleyeceğim onları. on beş dakika sürer dediler. O biraz hızlı girdim. Camiye gidiyoruz. Camide bekleyeceğim. Camide oturacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu editleyeceğim. Yani bu videonun da sonuna gelelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki de kendinize bağlı. Görüşürüz ve bay bay.